Harika bir hava var. Alicin Manastırı'na doğru gidiyorum. İşte navigasyondan ayarladık. Bakalım bulabilecek miyiz? Manzara müthiş. Burada biraz tırmanış var ama yol asfalt güzel.
İstediğiniz yere geldiniz.
Evet, şimdi toprak yola gireceğiz. Manastıra çıkılamıyor. Biraz yaklaşmaya çalışacağım. Evet. Yolun sonu zaten. Aske'nin sahası var buradan öteye. Valla kuş sesleri. Şahane bir hava.
Suda küçük küçük balıklar görüyorum. Biraz orta boyda gördüm. Çok büyük görmedim. Bayağı dik. Taşlı. Ayak kayabilir. Dikkatli olmak lazım. Evet, şurası bayağı dik. Çıkarken sorun olmaz bu tip yerlerde. İnerken zorlar insan. Bir şuradan var. Bir şuradan var. Şurası daha işlek. Şuradan yürüyeyim. Evet, burada birden bir sessizlik.
Herkesin çıktığı yer burası zannederse. Manastırın tam içine girebilmek için dağcılık malzemeleri lazım. Yani şu anda tek olarak bile şuraya çıkmam riskliydi. En yakın yer şunun altı ama oraya kadar gitsem. Hadi gidelim. Bir daha gelmem buraya zaten. Yani gelsem bile buraya çıkmam. Tehlikeli. Kafa kamerasını alsaydık keşke. Lan burada bile sigara içmişler ya. Hayret bir şey. Nefesinizi tüketmediniz. Evet, şu kayalık tarafı geçmek dediğim gibi bizim işimiz değil. Şuradan bakalım yeter. Burayı 15 metre falan demişler yerden yüksekliği ama herhalde şu bulunduğum yerden yüksekliği. Şimdi birazdan buranın rakımını ölçerim. Bir de aşağıda ölçerim. Yolun burası arasındaki rakım farkını söylerim. Manastırın bu tarafında şurada bir oyuk var ama burası tehlikeli tabii. Manastır gözükmüyor şu anda. Bayağı bir aşağı indim. Ama bayağı bir yolum var. Bir tepelik yer buldum. Arabam aşağıda. Aski'nin kapısı. Oradan öteye geçiş yok. Zannedersem vadinin kanyon bile diyebiliriz. Kanyonun sonu.
Allah, harika bir yer. Yani ben dura dura geldim ama herhalde Ankara'dan bir saat. Evet, yemeğim bu. Kaşar, domates, biber. Ya sen burada mısın? Neyse, sana da bir lokma veririz şimdi.
Başka yok ama benim de karnımı doyurmam lazım. Kusura bakma, başka yiyecek bir şeyim yok.